Büyük İstanbul Depremi bin beş yüz dokuz, Küçük Kıyamet. Günümüz İstanbul'unun bir deprem şehri olduğunu biliyoruz. Ancak bundan yüzyıllar önce Osmanlı başkenti de büyük bir felaket yaşamıştı. Tarihler on Eylül bin beş yüz dokuzu gösterdiğinde Osmanlı'nın en büyük depremlerinden biri meydana geldi. Halk arasında Küçük Kıyamet olarak anılan Büyük İstanbul Depremi. Bu felaketin şiddetinin yedi nokta iki ile yedi nokta beş arasında olduğu tahmin ediliyor. Deprem o kadar güçlüydü ki sadece İstanbul değil, Edirne ve Bursa gibi Osmanlı'nın diğer önemli şehirleri de sarsıldı. Art arda kırk beş gün süren artçı depremler halk arasında büyük bir paniğe yol açtı. Tarihçilere göre yaklaşık on üç bin kişi hayatını kaybetti ve binlerce bina yıkıldı. İstanbul'un en görkemli yapılarından olan Fatih Camii büyük hasar gördü. Surlar yıkıldı, evler ve çarşılar harabeye döndü. Sultan ikinci. Bayezid bu büyük felaketin ardından İstanbul'u yeniden inşa etmek için hızla harekete geçti. seksen bin işçinin katıldığı büyük bir onarım süreci başlatıldı. Bu süreçte Osmanlı'nın mühendislik bilgisi ve şehircilik anlayışı da gelişti. Osmanlı kaynaklarında depremle ilgili birçok anlatı bulunmaktadır. İnsanlar bu büyük sarsıntıyı kıyamet alameti olarak görmüş, birçok kişi İstanbul'u terk etmeye çalışmıştır. Deprem o kadar etkiliydi ki İstanbul'un bazı mahallelerinde zeminde kaymalar meydana gelmiş, deniz suları kıyıları aşarak şehrin iç kısımlarına kadar ilerlemiştir. Günümüz bilim insanları bu olayın İstanbul'un depremselliğine dair önemli bir uyarı niteliğinde olduğunu belirtmektedir. Padişah ikinci. Bayezid bu felaketin ardından şehrin imarı için büyük bir bütçe ayırmış ve Osmanlı tarihinin en kapsamlı yeniden inşa çalışmalarından biri gerçekleştirilmiştir. Bu dönemde şehirdeki birçok cami, köprü ve medrese yeniden inşa edilmiştir. Deprem sonrası yapılan restorasyonlar, Osmanlı mimarisinin sağlam temeller üzerinde yükselmesine büyük katkıda bulunmuştur. Büyük İstanbul Depremi, Osmanlı'nın doğa felaketlerine karşı nasıl mücadele ettiğini gösteren en önemli olaylardan biri olarak tarihe geçti. Bugün de aynı bölgede benzer büyüklükte bir deprem olasılığının yüksek olduğu uzmanlar tarafından belirtiliyor.
İstanbul, tarih boyunca birçok depreme tanıklık etmiş ve her seferinde yeniden inşa edilmiştir. Ancak modern şehirleşme süreci ve nüfus yoğunluğu göz önüne alındığında, gelecekte benzer bir felaketin nasıl karşılanacağı büyük bir soru işareti olarak durmaktadır. Peki, sizce İstanbul bir sonraki büyük depreme hazır mı? Tarihten ders alarak gerekli önlemleri alabilecek miyiz? İstanbul'un günümüzdeki durumu bin beş yüz dokuzdaki felaketten çok farklı olsa da riskler hala devam etmektedir. Şehirdeki yapılaşma hızla devam etmekte, ancak deprem güvenliği konusunda yeterli önlemlerin alınıp alınmadığı tartışılmaktadır. Büyük İstanbul depreminin ardından yapılan restorasyonlarla Osmanlı'nın güçlü mühendislik çözümleri o dönemde şehri yeniden ayağa kaldırmayı başarmıştı. Bugün de İstanbul'da benzer bir felaketin yaşanmaması için benzer bir titizlikle çalışmalar yapılması gerekiyor. Yeni projelerde depreme dayanıklı yapılar inşa etmek, eski binaların güçlendirilmesi ve halkın bilinçlendirilmesi gibi adımlar, İstanbul'un depreme karşı hazırlığını artırmak için önemli adımlar olabilir. Özellikle eski İstanbul'daki binaların çoğu depreme dayanıksız durumda olup büyük bir tehdit oluşturuyor. Bu noktada günümüz mühendislik teknolojileri depreme karşı alınacak önlemlerin çok daha etkili ve sağlam olmasını sağlayabilir. Ayrıca İstanbul'da deprem sonrası can ve mal kaybını en aza indirmek için acil durum planlarının etkin bir şekilde hazırlanması, deprem tatbikatlarının düzenlenmesi ve toplumun deprem bilinciyle eğitilmesi gerekmektedir. İstanbul bin beş yüz dokuzdaki gibi büyük bir felaketi yeniden yaşamamak için hem yerel yönetimler hem de halk olarak tarihten ders alarak hareket etmelidir. Unutmayalım ki büyük felaketler sadece doğal afetler değil, aynı zamanda hazırlıksızlıktır. Geçmişin bize verdiği mesaj, önceden alınacak tedbirlerin ve sağlam bir altyapının ne kadar kritik olduğudur. İstanbul, tarih boyunca birçok kez yeniden doğmuş ve her seferinde daha güçlü bir şekilde ayağa kalkmıştır. Ancak bu sefer geçmişin hatalarından ders alarak şehri bir kez daha koruyabiliriz.